Anne baban ya da onlardan birisi senin yanında yaşlandığı zaman, ihtiyarladığı zaman sen onlara öf bile deme. Şimdi tabii yaşlanınca ne oluyor? Ee, hani ayeti kerimede de var. İnsan doğar, büyür, gençlik çağı gelir, yetişkinlik çağı, sonra tekrar ihtiyarlamaya başlar. Böyle bebeklik çağına adeta döner gibi olur. Ne olur? Bakıma muhtaç olur. Hani çocukken, e, bebekken nasıl insan bakıma muhtaçsa, ileride iyicene yaşlandığı, ihtiyarladığı zaman da bakıma muhtaç hale geliyor. Yani birileri onunla ilgilenmesi lazım, yedirmesi lazım, içirmesi lazım, doyurması lazım, af buyurun, altına alması lazım. Dolayısıyla e, bu da nedir? Yani öyle bir durum var ki işte o yaşlılık döneminde e, yaşlandığı zaman, ihtiyarladığı zaman anne babamıza öf bile dememizi Allah yasaklıyor. Anne babamız bize küçükken, bebekken biz af buyurun altımıza yapıyoruz. Efendim yemek yedirirlerken üzerimize döküyoruz. Gece ağlıyoruz, anne babamızı uyutmuyoruz. Ama anne babamız ne yaptı? Özellikle annemiz biz yaşayalım diye geceleri uykularını böldüler. Efendim altlarını bile temizlese af buyur o kaka kokusu ona dünyanın en güzel kokusu haline gelmiş oldu. Niye? Çünkü o o evlatlarını anneler Allah'ın bir lütfu olarak, bir bereketi olarak gördüler ve halen de görmektedir. Dolayısıyla annemiz ve babamız o meşakkatleri, biz bebekken, çocukken çekmiş oldukları bütün meşakkatleri, bütün sıkıntıları hepsini biz yaşayalım diye, biz hayırlı evlat olalım diye çektiler. Ama tabii anne babamız yaşlandığı zaman biz ne yapıyoruz? Bakıyoruz ama bir an, bir an önce ölse de rahatlasak, kurtulsak gibi, Allah göstermesin. Yani böyle bir hava var. Anne babamız biz yaşayalım diye bakarken onlar yaşlandığı zaman biz de bir an önce ölseler de biz rahatlasak, rahatlasak bu sıkıntıdan kurtulsak gibi bakıyoruz ki, yani böyle bir hal oluyor ki Allah göstermesin. Bu da çok vahim bir durumdur. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu annenin ayakları altına cenneti koydu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda güzelce müjde verdi. Cennet annelerin ayakları altındadır. Yani onun rızasını aldığımız zaman, onun gönlünü aldığımız zaman, onu razı ettiğimiz zaman, ona iyilikler yaptığımız zaman, ona kötülük yapmadığımız zaman, ona isyan etmediğimiz zaman, onun kalbini kırmadığımız zaman annemizin ayakları altından cennete uzanan bir yol var. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi annemizin ayakları altından cennete uzanan o yoldan cennete giren kullarından eylesin.